The Netherlands is also prepared to engage in substantive discussions on how to an arm race in outer space. Evet arkadaşlar, gene bir fiil sorusuyla karşı karşıyayız. Prevent, önlemek demek, engellemek. Promote, promosyondan geliyor, terfi ettirmek. Complain, şikayet etmek. Offer, sunmak. Help ise yardım etmek. Şimdi cümlemize bakalım. Öznemiz The Netherlands, Hollanda. Is also prepared, girmeye hazırdır. De hazırdır. Aynı zamanda hazırdır. Neye girmeye? To engage in substantive discussion. Önemli tartışmalara. Önemli tartışmalara girmeye hazırdır. Yani ne tartışması bu? Uzayda bir silahsızlandırma veya silahlanma yarışına önleneceği konusunda. Evet, how to, nasıl, ne yapılacağı. Burada bir silahlanma yarışı var. Burada how to yapısı var. Bu silahlanma yarışının ne olacağı. Dolayısıyla arkadaşlar promote olmaz. Complain şikayet etmek olmaz. Help yardım etmek olmaz. Offer teklif etmek olmaz. O zaman ne gelecek arkadaşlar? Prevent. Yani silahlanma yarışını önleme konusunda, nasıl önleneceği konusunda önemli tartışmalara girmeye hazırdır. Önemli tartışmalara girmeye hazırdır. Hazırdır, prepared. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Prevent.